Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Papatya. Bugün babamla, Elif'le ben hepinizle birlikte Bir oyun oynayacağız.
Evet. Oyun oynayacağız.
Neydi?
Papatyanın dayak yiyiş oyunu.
Hayır.
Evet.
Hayır, girişi değil. Sadece
Pipetlerle çekeceğiz ve bardaklara koyacağız.
Evet. Papatya döveceğiz.
En az yapana bir küçük bir tokat.
Bir tokat çünkü hep papatyayı aynı anda olduğu için dayak yiyecek gibisin.
Bir dakika, başlamadık daha. Başlamadık.
Hayır.
<laughs>
Bir.
Hayır.
İlk başla. Son 15 saniye. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bitti.
Gel.
Evet.
Evet.
Şimdi herkes kendi şeyini
Nefesim kalmadı.
Saysın.
saysın bakalım.
Saysın şimdi.
Hadi bakalım sayın.
Dur.
Evet, say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Evet. Evet. Aferin.
4, 5, 6, 7,
9, 10, 11, 12,
Evet.
9, 10,
13, 14, 15,
13, 14,
Evet.
16, 17, 18.
15, 16, 17,
18 tane mi anneciğim seninki? Tamam hadi baba.
Arkadaşlar babama ben tokat atacağım resmen.
15, 14, 15, 16, 17, 28, 20, 32,
O bana böyle yapıyor. Bir de ben hala hastayım arkadaşlar, söyleyeyim.
Evet.
Arkadaşlar, anne bir şey söyleyebilir miyim arkadaşlara?
Bir dakika, bir dakika.
2,
Anne.
Elif kaç tane?
5, 6,
37.
Anne, arkadaşlara bir şey
37.
57, 58,
söyleyebilirim.
Şimdi baba, ha, sen söyle.
Hala ben hastayım arkadaşlar.
58, 59, 60, 61,
Ne bir bu?
Aa.
62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71.
Oo, Barış rekoru kırıyor. Arkadaşlar bunu biz daha önce de oynadık demin.
Video çekelim dedik.
Oo, yetmedi anneciğim.
Kaşınıyor ya.
Anne ben gidiyorum.
<laughs>
Anne.
Gel.
Babam bana vuracaksa ben gidiyorum.
Gel gel elime şunu. Gel. Vurdu. Ben vurmadım. Bakın kendisi düştü. Kendisi aldı.
Kendi kendine yaptı anneciğim.
Kendi kendine yaptı.
Hadi tekrardan.
Evet, bu kadar. Böyle bir oyunda siz de evde hep birlikte bunu oynayabilirsiniz.
Tekrardan. Tekrardan. Tekrardan anne.
Çok zevkli bir oyun.
Anne. Tekrardan.
Bay bay.
Anne tekrardan ol.
Arkadaşlarına bay bay de biz oyunumuza devam
Bay bay.
Arkadaşlar bay bay.
edelim. Görüşürüz.
Biz tekrardan.
Biz tekrar oynayacağız. Devam edeceğiz. Çok zevkli bir oyundu. Kısaca size göstermek istedik.
Bay bay.
Evet.
Ağlıyorum. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Cik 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 cik.
Ay.